Burası İzmir. İstanbul'un kedisine kuşuna yer yok. İzmir'in ağası da paşası da Allah'ı da kitabı da Kur'an'ı da Göztepe'dir.
Kaç kaç biter maç?
sekiz iki Göztepe kazanacak.
Ne yaptın abi sen ya?
Görürsün abi.
Golleri kim atar?
Ee, Jean-Jacques Gosso, Adis Jahovic, Şamil. Ondan sonra ee, Serkan Kurtuluş, Flemings, Leroy George, Robert Ma.
Ver abi mikrofonu kardeşime. Ver abi kardeşime ver. Kim ver?
Eyvallah sağ ol.
Kim alıyor?
Gökhan abi.
Nereden seyredeceksin?
Yok ben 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 vermiyorum.
Nereden? Maç kaç kaç biter?
on beş iki bir biz yeneriz abi.
Golleri kim atar abi?
Abi ee, bizim golümüzün bir tanesini Yavuş oynarsa atar, net atar. Halil son zamanlarda formsuz, o da bir tane çakacak abi.
Hemen ver kardeşime.
Benden bir şey olmaz. Ben
ver. Bir değerlendir maçı. Yakın tut mikrofonu.
iki sıfır olsun bizim olsun. Gönüller Göztepe'den yana. Her zaman semtimizin takımını tuttuk. Semtimizin takımından vazgeçmedik. İnşallah Yavuş Halil gol atar.
Bir de göz göz yapıştır kardeşim.
Göz göz Göztepe! Göz göz Göztepe!
Göz göz Göztepe!
Göz göz Göztepe! Eyvallah baba sağ ol. Nerede? Maçı bir değerlendirir misiniz?
Ya Göztepe'den umudumuz var. Geçtiğimiz maçlarda pek olumlu yönde e, tepki alamasak da onlar açısından. Beklediğimiz performansı sergileyemeseler de bu maçta umudumuz var. İnanıyoruz ki e, Galatasaray'ı bir altımıza düşüreceğiz.
Kaç kaç biter?
Bizim umudumuz be iki bir diye hissediyorum ben şu an ama inşallah daha fazla gol atma dileğiyle.
Golleri kim atar? Kimler atar?
Benim beklentim Atınç ve Halil'den yana. İnşallah bakalım.
Teşekkür ediyorum.
Ben
Misin?
Maçı şu an iki takım için de çok önemli bir maç olacağını düşünüyorum. Tabii ki de Göztepe'miz için bu taraftarımıza yakışır bir galibiyet bekliyoruz. Bu kadar. Kayda mı girmedin? Çok güzel
Yok, kayıttayım da. Bir değerlendirir misin?
üç bir bizde. üç bir bizde baba.
Golleri kim atar abi?
Bizde. Galibiyet bize yakın.
Golleri kim atar abi?
Golleri Adis Jovic bir. Ee, bir de kim atsın? Arop. Kim atsın kardeşim? Tiyaniç iki. üç.
Abi.
Söyle. Bir de kim atsın baba? Halil Akpınar üç.
Ver kardeşime.
Abi gelin bir sucuk tezgahımızı görün. Şöyle bir tanıtım yapalım. Gel abi, Gel abi bak bütün çam
Eyvallah.
iki sıfır yeneceğiz Allah'ın izniyle.
Golleri kim atar?
Onu bilmiyorum abi.
Yakın. Kim atar?
Gollerin kimin atacağını bilmiyorum abi, onu tahmin edemedim şu an.
Gel abi Göztepe tribününün reisi.
Eyvallah.
Yok abi.
Nefirlerinden.
Abi bugün iki sıfır yeneceğiz. Tiyan işte şey atacak. Neydi lan o? Ndiaye atacak golü. Bak sucuk ekmeğimizi zehir abi. Her türlü buyurulur.
Var sucuk ekmek. Bak abi.
Yanlış bu ya.
Ye ye kıyak öyle de kıyak. Var sucuk ekmek. Var sucuk ekmek.
Gençler bir maçı değerlendirir misiniz? Arka maçın bir değerlendirmesini alayım abi. Kaç kaç biter?
Abi bugün kazanmayı düşünüyoruz ama
Göz göz Göztepe.
hakemi de yenmemiz lazım. Bunu da biliyoruz. İnşallah hakemi de Galatasaray'ı iki sıfır yenip alacağız maçı.
Golleri kimler atar?
Şerif'le yeni transfer Di Santo'dan bir gol bekliyoruz inşallah.
Hemen kardeşime ver abi.
Ben de Şerif'le Di Santo'dan bekliyorum abi. iki sıfır yeneriz.
Eyvallah sağ ol.
Eyvallah abi.
Pjanic ve Halil Akpınar atacak.
Eyvallah sağ ol. Teşekkür ederim. Alayım abi. Kaç kaç biter?
Ee, en az en az bugün Galatasaray'ı yeneceğiz çünkü adamların e, kötü oynayışları yüzünden mesela hep yeniliyorlar. Şu anda bizim üstümüzde, eğer biz onlara kayarsak bu sefer biz üste geçeceğiz ama onların bizim karşımızda hiç şansları yok. Kusura bakmasınlar, biz yeneceğiz onları, alt edeceğiz.
Kaç kaç biter maç?
En az bir dört sıfır veya iki sıfır
Golleri kimler atar?
Ee, Adis Javic'le Di Santo'yu bekliyorum ben.
Hemen ver babam mikrofonu.
Biz daha önce yapmıştık abi röportajı.
Hemen abi konuş.
Evet.
Maçı değerlendir abi. Kaç kaç biter maç?
Vallahi ben şöyle maçı değer...
Yakın tut mikrofonu.
Ha, maçı şöyle değerlendireyim. Yani seyirci baskısında bir sıfır öndeyiz ama ne kadar olsa da hakemi yenebileceğiz mi onu düşünüyorum. Hakemi yenersek Galatasaray'ı zaten yeneriz. Onlardan korkumuz yok. Ama maçın skoruna gelirseniz abi ya iki bir ya da üç bir bizim olacak.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin abi. Sağ olasın.
Eyvallah sağ ol. Maç kaç kaç biter?
üç bir Göztepe. üç bir.
Golleri kimler atar?
Golleri Berkan'dan gol bekliyorum. Arslan'a geçiden bekliyorum. Di Santo ilk golünü atar bugün. Di Santo'dan ilk gol gelir.
Eyvallah teşekkür ederim. Eyvallah.
Maalesef şartlara göre uygun değil yani.
Aynen.
Dedim ya, hani maç konuşmamız lazım. Çünkü bugün sarı kırmızı.
Göztepe Galatasaray maçı var.
Renkler bugün sarı kırmızı. Yani e, gönül isterdi tabii daha iyi şartlarda konuşulsun.
Aynen.
E, takımların durumları meydanda.
Eyvallah.
E, kazanan Göztepe olsun bugün. İzmir olsun özellikle.
Eyvallah.
Çünkü e, burada yaşıyoruz. Sırayla gidecek olursak önce tabii İzmir'den, Göztepe'den. Tabii Galatasaray'da yurt dışı için şeysi çok büyük. Yani markası çok büyük. Kabul etmek lazım. Yurt dışında da temsil ettiği için orada da yaşayan bir vatandaş olarak ben yani bayrağı dalgalandırdığı için peşindeyiz.
Süper.
Ama kim çıkarsa çıksın yine peşindeyiz. Yani Fenerbahçe'nin de peşindeyiz, Beşiktaş'ın da.
Eyvallah.
Ama e, üzgünüz, çok üzgünüz. Çünkü işte bu yaşanan maddiyat, yoksulluk sanki şeye de yansımış, spora da yansımış. Yokuz. Buradan bakmak lazım.
Yani resme buradan bakmak lazım. Trabzonspor şampiyon olacak. Tabii ki çok güzel. Bunu ama en ufak bir Avrupa takımıyla maç yaptığımızda boyumuzun ölçüsünü alıyoruz. İşte Fenerbahçe dedik. Slavia Prag'la aldığı sonucu gördük. Futbolu da gördük. Hani ezici oynarsın da ne bileyim mağlup olabilirsin.
Eyvallah.
Ona eyvallah. Seyirci seni alkışlar zaten. Bunu Galatasaray'da yaşadık önceki yıllarda. Kim çıkarsa çıksın yener diyorduk. iki sıfır Real Madrid'e mağluptu. Alsancak'ta oğlumla beraber seyrediyoruz yedi yaşında. Baba bu maçı alacağız dedi ilk yarı sonunda. E dedim Galatasaray Galatasaray gibi oynarsa alırız. üç iki aldığında üçüncü golde çocuk yoktu yanımda. Zaten çocuğu sabah okula gidiyor.
Ya.
Ben evden kaçırdım çocuğu.
Ya.
Geleceğim baba dedi maçı seyretmeye. O zaman Premier Sine beşten Alsancak'ta seyrettik maçı çocuğumla beraber.
Eyvallah. Aynen. Eyvallah.
Çocuk için büyük bir hatıra oldu bu. O şu anda otuz yaşında.
Maşallah.
Onları yaşadı. Evden kaçırdım. Annesinin haberi yok. Geri de getirdim, yatırdım. Sabahleyin dedim okula vaktinde gidilecek. Şimdi bunları yaşadık biz. E, o yüzden yurt dışına ben bakıyorum. Bayrağı kim dalgalandıracak? Bak Şampiyonlar Ligi'nde ön eleme yapacağız. Yani gelinen nasıl kötü durumun en sonu bu. En son halkası. Ne demek Şampiyonlar Ligi'ne şampiyon olan takımımız ön elemeyle gidecek. Sebebi Beşiktaş.
Eyvallah.
Sebebi Fenerbahçe. Galatasaray şimdi burada. O düştüğü duruma bakın.
Aynen. Çok aşağılarda ya.
Hani yakışan durumlar değil bunlar.
Eyvallah.
Ama işte bütün bu yaşanmışlıklar var ya şu anda, hepsi buraya da futbola da yansıdı. Basketbolda bunu göremiyoruz. Neden? İdare sistemi çok farklı.
Eyvallah.
İdareciler, bizim idarecilerimiz ama yatırımlar farklı. E, futbolda işte geçen senenin bir golle Beşiktaş'ın şampiyon olması, yaptığı yatırımlar, Şampiyonlar Ligi'nde gol bile yok. Hani o, o, o puan yansıyacaktı şu anda. on üç on dördüncülüğe, on ikinciliğe inecektik. Direkt katılacaktık Şampiyonlar Ligi'ne. Direkt katılamamanın bedeli. Onu söylesinler, anlatsınlar.
Eyvallah. Aynen.
Şu anda lig maçlarını kazanmalarını falan anlatmayı boş versinler yani. Lütfen. Lig zaten bitti yani şu anda.
Eyvallah.
Kaliteli lig mi? Kaliteli maç mı seyrediyoruz? Kendi kendimize o nerede kaybetti? İşte bu, bu, bu biziz. Olmuyor, yazık. Bak önümüzde eleme maçı var. Portekiz'le oynayacağız. Portekiz'de Benfica'nın oynatmadığı oyuncu için kulüpler birbirine girdi. Gedson'u alacaktı Galatasaray, aldı oynattı. Biz birbirimize girdik. Beşiktaş lütfen, yani yaşanana bakın. Rize Spor üzerinden oyuncuyu kendine aldı.
Gedson Rize Spor'da. Rize Spor'un durumu meydanda. Hangi birini eleştireceğiz?
Haklısınız.
Doğru nerede?
Eyvallah.
O yüzden ee, dedim ya, ama biz bütün bunları geçiyoruz. Biz öyle bir hoşgörüye sahibiz. Öyle bir topluluğuz. İşte bugün de kendimizi avutmaya çalışacağız. Ee, nasıl söyleyeyim? Ülke adına hayırlısı olsun. Ee, her gelen gün futbol adına da tabii yani kesinlikle yani ben önce Göztepe birincilikte kalsın yani ben düşme hesapları yapılıyor yani hak etmediği bir yerde ilk yarı için kötüydü ama ikinci yarı toparlandı, takım çok iyi oldu.
Futbol adına da. Aynen aynen. Eyvallah.
Ee, Galatasaray'la oynuyorsun yani.
Aynen.
Şimdi Galatasaray burada yense gitse kimse bir şey diyemez.
Eyvallah.
O yüzden e, ama bunları biliyoruz tabii. Dedim ya, bana denk gelmeniz yani teşekkür ediyorum ben.
Eyvallah. Ben teşekkür ederim. Çok iyiydiniz. Çok sağ olun. Güzel bir sohbet oldu.
Çok mersi. E, keyifli akşamlar olsun.
Eyvallah.
İnşallah kazanan Göztepe olsun.
Eyvallah inşallah.
İyi günler dilerim.
Sağ ol.
Sağ
Kaç kaç biter maç?
iki bir.
Abi biz her zaman kazanıyoruz abi.
Göztepe.
Golleri kim atar?
Bir tane Halil garanti de devamını bilemem abi.
Hemen kardeşime ver abi.
Evet abi.
Golleri kim atar abi?
Golleri Ndiaye'ye bekliyoruz.
Kaç kaç biter maç?
Halil, Halil. Göztepe'nin çocuğu Halil.
Kaç kaç biter?
Kaç kaç biter?
iki bir.
iki bir. Biz her zaman kazanıyoruz zaten abi.
Eyvallah sağ ol. Kaç kaç biter maç?
bir sıfır Göztepe.
Kim atar golü? Açık açık açık.
Halil atar.
Eyvallah sağ ol. Teşekkür ederim.
Abi ne zaman yayınlayacaksın?
Akşam
İnşallah istediğimiz sonuçları alırız.
kaç kaç biter?
Göztepe iki bir Göztepe alır. Göztepe'nin yanındayız. Her zaman da yanında olacağız.
Eyvallah hemen kardeşime ver.
Abi bu maç şampiyonluk maçı gibi. Eğer yenersek Galatasaray'ın önüne geçeriz. Her türlü Galatasaray'ın önüne geçeriz. Göztepe takımımıza başarılar deriz. Haydi bastı şanlı Göztepe.
Hemen kardeşime ver abi. Kaç kaç biter maç? Gitme.
iki sıfır Göztepe alır abi.
Golleri kim atar?
Halil Akpınar'la Di Santo.
Halil Akpınar'la.
İnşallah hakemler güzel yönetir.
Eyvallah.
İstediğimiz sonucu alırız abi.
Teşekkür ederim.
Buradan Arda kardeşlere başarılar diliyoruz.
Abi Göztepe bugün üç iki yener. Ve de kümede kalır. Ama bizim Göztepe'miz Allah'ın izniyle bu sene bayılacak herkesi. Buraya gelen çıkamaz. Puan alamaz buradan artık.
Golleri kim atar abi?
Goller abi e, ileri üstü atar, hepsinden birer tane atar. Ama gol iyi olur. Gol güzel olur. Çünkü Göztepe artık tahammülü yok. Galatasaray zaten kötü gidişi var. Bundan sonraki yürüyeceğimiz yürüyeceğiz.
Eyvallah baba.
Allah'ın izniyle.
Sağ ol.
Başarılar dilerim tam İzmir'e.
Teşekkür. Bir daha söyle.
İddia önerdim diyorum, o kadar bir şey.
Bak bir daha söyle. Golleri, golleri kim atar?
Yavuş, Yavuş atar. Yavuş, Yavuş atar.
Golleri. Evet.
En, ha, Endaye, evet.
Bekle bekle geliyorum.
Bir tane kendi kalesine atarlar amına koyayım.
Eyvallah baba sağ ol. Sen diyeyim kardeşim. Maç kaç kaç biter?
Vallahi abi iki bir üç bir büyük bir ihtimal alırız Allah'ın izniyle. Endiaye'den gol bekliyoruz. Forvetlerimiz çalışsın bugün. Sadece Halil'e bırakmamak lazım. İnşallah galip geliriz, mutlu oluruz.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Bir değerlendirir misin abi, kaç kaç biter?
Ya ben üç iki diye hissediyorum ama bakalım.
Golleri kim atar abi?
Ya bazen bu altı bin yirmi, altı bin iki yüz yirmi ikiye kızıyoruz ama haklılar be.
Eyvallah. Siz deyin baba.
Ben şu an bir şey söylemeyeceğim abi. Bir şey söylemeyeceğim abi.
Eyvallah. Top yuvarlak diyorsun. Eyvallah. Teşekkür ederim. Abi siz deyin.
Yeneceğiz. Başka yeneceğiz. Çıkarımız yok, alternatifimiz yok. Yeneceğiz, yenmek zorundayız.
Eyvallah. Sağ ol.
Kaç kaç olur? iki bir olur, üç iki olur.
Eyvallah. Baba sen deyin.
Kaybeden düşer. Kaybeden düşer. Biz düşmeyeceğiz. Biz düşmeyeceğiz.
Eyvallah.
Göz, göz, Göztepe.
Baba siz deyin. Kimdeyim abi?
Ben de vardın abi ikinci.
Eyvallah sağ ol. Merhaba.
Merhaba abi.
Maç kaç kaç biter baba?
İnşallah iki bir alırız ya.
Golleri kimler atar?
Ee, ya üç atar. Bir tanesinde yeni transfer atar forvet. Galatasaray düşene kadar atarız ya. Sıkıntı.
Eyvallah.